Evet Gülsu, pasta çok lezzetli. İlk lokmayı alıyorum.
Mektup var, mektup var. Ama hepsi aynı adrese gelmiş. Hangisi kime bilmiyorum.
Nasıl yani?
Lanet olsun, yine mektup geldi Gülsu.
Okumayacağım artık.
O zaman okumayacaksın mı? Biz Oblomov gibi yapmayalım. Yine de açalım. Kötü haber olsa bile.
Hadi açalım.
Sen seç o zaman. Aa, düştü. Tamam Gülsu. Ne yapmamızı istiyorlar bunu bakalım. Sen mi açarsın önce ben mi?
Ben açayım mı bunu?
Peki o zaman umarım bir çıkış önerisi vardır.
Önce zehirliyse ben zehirleneyim önce.
Peki buyurun o zaman. Ben pasta yemeye devam edeyim. Hmm.
Zararsız görünüyor.
Hmm. Dikkat et, yalama, pasta var.
Yok yok. Pasta var. Güzel yazıyla bir şey yazmışlar.
Okur musun bir bakalım.
Okuyayım.
Oku, dinliyorum.
Çıkış yok cümlesini günlük yaşamımızda kurduğumuz konu ve durumları yazınız. Nerelerde çıkış göremiyorsunuz?
Kendi kendine sormuş.
Bilmiyorum ne sormuş. Ben bu sözü kişisel yaşantımda kullanmıyorum. Kullanmıyormuş.
Kaç yaşantısı var ki bunun?
Bir beş tane olabilir.
Kişisel yaşantısından bahsediyor. Devam edelim.
Bahsetsin bakalım. Umutsuz bir çıkış, alternatif yaratma ya da kendimi içine soktuğum her durumda sorumluluk alma çabası olabilir bu. Sorumlu biriymiş.
Sonra bunu çıkış olmayan bir konu olarak görmüş.
Ama sözün aklıma getirdiği ilk şey yakın zamanda yaşanan Bolu Kartalkaya'daki otel yangını oldu.
Evet, çok üzücüydü.
Üzücüydü. İçimiz yandı.
Evet maalesef içimiz yandı.
Evet.
Bir tarafımız da dondu.
Doğru.
Ee, tüm canını kaybedenlere yıldızlar yoldaşı olsun diliyorum. Yaralılara da şifa diliyorum.
Üzüldüm. Yangın esnasında içeride mahsur kalanların çaresizliği çıkış yokun metaforik anlamıyla da örtüşüyor. Bireysel ve toplumsal olarak alınmış kötü kararların veya ihmal edilmiş sorumlulukların neticesi olarak oradaydılar. Fark,
Çıkışa insan yerleştirmişler. Otel çalışanları için konaklama odası yaratmak için asansör ya da şey merdiven, yangın merdiveni boşluklarına minik odalar yapmışlar. Yani çıkışta her zaman insan konulmuş.
farklı bir son, bir çıkış yolu mümkün olamaz mıydı diye düşünürken, kişinin içinde bulunduğu durumlar her zaman yalnızca kendi sorumluluğu mudur, yoksa toplumsal ve kültürel bir zincir midir diye sormadan edemiyorum.
Çok dokunaklıydı.
Dokunaklıydı.
Tam da pas derken oldu, uygun olmadı.
Mektup aç haber geldi, üzgünüz.
Açmasa mıydık? Açtık. Üzgünüz.
Ama yine de açmalıydık.
Felsefe bunu gerektirir.
Evet, ben devam ettim o halde.
Hadi bakalım.
Aynı adresi ama hangisi kime belli değil. Biz de kura çektik. Neresi düz neresi ters. Okuyamıyorum. Ne de olsa bu insan yazısı. Gözlüğümü çıkarabilirim.
Evet. O da yaşamış mı?
Aynı soruyu kendisine soruyor. Hmm. Çıkış yok cümlesini günlük yaşamınızda kurduğunuz konu ve durumları yazınız. Nerelerde çıkış göremiyorsunuz? Aynı soru cevaplıyorlar. Bunlar çıkış yok örgütü mü acaba?
Bize bir tuzak mı kurdular?
Okumaya devam edelim.
Edelim.
Peki.
Anlarız.
Bizler insan denilen sahipsiz, o sahipsiz utanç arayan ve arayışın süre gittiği ortamda zihninin derinlerinde kapalı kapılar ardında çıkışının peşinde, her kapı ardında bir başka kapı. Kendi çıkışı. Çıkışı özelleştirmiş.
Kapı mı aramış?
Sonunda bunu da yaptılar. Çıkışları da özelleştirdiler. Ücretli çıkıştan bahsediyor. Yani çıkış yoku, çıkış yok oyununu otobanlar gibi düşünmüş. Ee, ücretli çıkış yapmış. Gerçekten de öyle. Bir otobana girdiğinde hiçbir yerden çıkamazsın. Çıkışın biridir. Belirlenmiş.
Köprüden son çıkış mı diyorsunuz hocam?
Evet, bu devam edelim acaba son mu?
Edelim. Son mu bakalım?
Arayış döngüsünün ilk aşamalarında korkuya kapılmadan, arayış ipresinden gözünü ayırmadan yürümeye başlayınca gerçek hayat başlar. O otomobili geliştirmiş.
Hmm.
Bir tane de
Elektrikli mi olmuş?
düşünceli bir araba yapmış. Çünkü arayış ipresi koymuş.
Nesnelerin düşündüğünü bilmiyordum.
Evet, bunlar henüz kendi olamamış.
Olmamış mı?
Ee, devam edelim belki
Belki araba kendi olur.
olabilir.
Düşünüyormuş ya.
Aa, araba düşünürse kendi için var olan olabilir. Sonuçta kendi için var olan düşünen, bilinçli var olandı.
Öyle araba ister miydiniz? Kendisi düşünsün falan. Sen son zamanlarda anneni ziyaret etmedin, bir bin götüreyim falan dese mesela.
Evet isterdim. Belki böylece düşünmekten de kurtulurduk.
Ha, karar vermekten kurtulurduk diyorsunuz.
Gizlisiz olurduk o zaman.
Evet. Tamam.
Zaten gizli oturum. Belki de adı doğruydu.
Herkese lazım öyle bir araba o zaman.
Hmm. Devam edelim.
Edelim.
Karnı aç. Millet aç, biz pasta yiyoruz. Karnı aç. Üstü başı lime lime. Artık narin ayakları çiziklerle dolu. Dirseklerinde yara kabukları. Belki de böylesi hiç akla gelmezdi. Lakin arayana yoksulluk eziyet vermiyor. Aradıkça diriyiz. Aradıkça mecalsiz kalır. Kibir aradıkça anlarız çıkışları kendimiz kapattığımızı. Çıkışları kendimiz kapatmışız.
En azından orada doğru söylemiş.
Günlük yaşam içerisinde elbette ki herkes bu çıkış yok hissini derinlerinde pek çok kez hissetmiştir. Sen hissettin mi çıkış yok? Üstelik kendi içinden de çıkamamış. Bu takıntılı biri bence. Her yerde çıkış arıyor, içinde de.
Kapıyla çıkış olmaz yalnız.
Çıkmak için kapı arıyor. Devam edelim.
Kitabı yok muymuş?
Kitaptan henüz bahsetmedi ama yazı yazmış.
Ha, iyi.
Bu ise en çok yol açan da başka mevcutların gözünde yaşamaktır. Başkalarının düşünce duvarlarının içinde hapsolup çıkışları çaresizlik hissiyle kendi kendimize yok etmemizi sağlayan yegane şey belki de modern çağın bizi arayıştan fazlasıyla koparıyor olmasıdır. Kopmuş adam. Arayıştan kopmuş.
Hı.
E, arayış ipresini otomobile koyarsa tabii ki kopar. Arayışı devretmiş herif.
Arabayı almış, navigasyonu yok.
Navigasyon yok.
Yok.
Hatırlıyor musun? Geçen defa gelen mektuplarda navigasyona bağlamış şuymuş, uçurumdan uçmuş.
Hı. Trafiğe takılır. Çıkışa, çıkışı olmaz, çıkamaz orada trafikten.
Giriyoruz ama çıkamıyoruz.
Evet.
Başkalarının düşünce duvarlarının içinde hapsolup çıkışları çaresizlik hissiyle kendi kendimizi yok etmemizi sağlayan yegane şey belki de modern çağın bizi arayıştan fazlasıyla koparıyor olması. İki defa okuttum.
Evet.
İki kez okuttu. Lanet olsun. Yine zaman kaybı yarattı.
Hızlı bir tüketim çağı, aramaya gerek duymadan her şeye kolayca ulaşma gayesi, yok oluşun sessiz zindanlarıdır. Çok da dokunaklı yazmış.
Ne hatırladım? Ben A V M'lerden de çıkışı bulamıyorum. Tüket, tüket, tüket.
A V M'ler. Aa evet.
Çıkamıyorum A V M. Dönüp duruyorum dükkanları.
Hepsini görmeden çıkamazsın Gülsu.
Çıkış yok.
Hepsini görmeden çıkamazsın.
Çıkılmaz.
Hepsini gösterecekler sana. Şüphesiz ki bu bağlamda söyleyebiliriz ki arayışın son bulduğu noktada tüm, tüm çıkışlar yok olur. Arayış yoksa çıkış da yok diyor. Arka sayfa boş.
Ne anlatmak istemiş olabilir arka sayfayı boş bırakarak?
Belki kendi çıkışını gösterdi henüz boş. Ya da arayış olabilir henüz bomboş.
Hmm. Çıkmış bence.
Belki de kaybolmuş.
O da olabilir.
Neyse biz canımızı sıkmayalım.
Ama mektubu yolladıktan sonra kaybolmuş. İyi.
Sonuçta çıkış varsa da yoksa da onunki. Benim meselem değil bu.
Açayım mı?
Ben pasta yemeye devam ediyorum.
Ben açıyorum.
İstediğini yap artık, özgürsün.
Baktım yani çok da zehirli falan değil bunlar.
Hmm.
Çıkış yok demiş. Soru yok. Arkası boş. Dinsel bağlanmalarda çıkış bulamıyoruz. Aile bağların gerektirdiğinden fazla bağlılık zaafından çıkış bulamıyoruz. İşi hayatımızın merkezine getirmi, getirişimiz yüzünden çıkış yok. Çalışıyormuş.
Bayağı zor durumda bu.
Çok zor durumda.
Uzakta mı oturuyor acaba? Gidip çıkarsak herifi.
Örf, adet kuralları yüzünden çıkış yok. Sürekli anlamsız, düşüncesiz davranış alışkanlığımızdan çıkış yok. Kötü inanç içinde olabilir mi hocam?
Hayatımızı kararttı. Şurada lezzetli lezzetli pasta yiyorduk.
Okumayalım dedik mektupları. Okuduk.
Evet, hep kötü haber, hep kötü haber.
Başladık artık, bitirmeden pastayı bitiremeyeceğim. Mideme oturur yahu.
Evet, üstelik diyetteyiz. İlk günümüz diyetin.
Ben diyetteyim.
Evet, ben de vejetaryenim.
Zorluklara teslimiyet yüzünden çıkış yok. Hayata ümitsiz ve olumsuz düşüncelere esaretten çıkış yok. Günü zamanı zamansal. Burayı okuyamıyorum. Ha, popüler kültürü yakalayamamak yüzünden çıkış yok. İnsanlar hayvanları, doğayı dinleyemeyerek, anlayamayarak, an-, anlayamamak yüzünden, hayata bağ kurama, kuramamamız yüzünden çıkış yok.
Kendisi hayvanları ayırmış.
Hmm, doğru.
Hayvan herif.
Herif belki kadındır.
Belki de kadın, evet. Ne kadar önyargılıyım.
Geçmişe takılı kalıp olumsuz travmalarımıza, tra-, travma, tramvayda kalmış. Ha, tramvaydan çıkışı bulamıyor.
Tramvay.
Ben anladım.
Travma mı? Tramvay mı?
Hocam biraz zor okunuyor. Ben oku-, bakın bir travma mı tramvay mı?
Bir bakayım. Tramvay.
Tramvay diyor.
Tram. Travma olması lazım.
Tamam.
Travma. Öyle okuyalım bir de.
Travmalardan bir travma diyelim. Travmalara kalmamız, gelecek planı yapmamamız yüzünden çıkış yok. Geleceğin olacağını varsayıyor.
E, gelecek varsayılır mı? Adam kendi varlığını da varsayıyordur.
Varsayılmaz mı?
Kim bilir?
Düşünse Descartes gibi biraz. Varsaymaz ondan sonra.
Baksana adam yarı Konyalıyım diyor. Descartes kim? Yarı Konyalı kim?
Descartes'e sormak lazımdı. Konyalı bir şey var mı?
Geçen A yüz birde alışveriş yapıyorum. Antep peyniri alıyorum. Arkada başka biri. O lezzetli mi? Ben dedim sen kimsin dedim. O dedi Konya'nın peyniri daha lezzetli. O zaman dedim Konyalı al. Ben de iyi bilirim dedi. Yarı Konyalı sayılırım. Yarı Konyalı. Altı insan üstü at Pegasus.
Aa!
Bu da o türden biri.
Başkalarının hayatında yan olay olmamız yüzünden çıkış yok.
Aa, bu hoşuma gitti.
Öyle mi?
Aristoteles biliyor adam. Aristoteles Konya'ya uğramış mıydı? Aristoteles hep öyküyü başa koyardı.
Hmm. Çok da uzak değil şimdi.
Evet, ilginç. Demek ki
O zaman Konya var mıydı ki?
evet.
Neyse hocam, yordum sizi. Devam ediyorum. Kendimizi anlamadan, düşünceyi düşünmeden, düşünceyi düşünüyormuş.
Hmm.
Hii. Ay çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Düşünmüyor sadece, düşünceyi düşünüyor.
Çoğunda düşünce var ama düşünme yok. Bu adamda düşünce var, düşünme de var.
Düşünceyi de düşünmeyi, düşünme var.
Bu adamı sevdim ben.
Ben de. Yaşamamız kendimizi keşfedemememiz olduğundan çıkış yok. <coughs> Hedeflerimize ulaştık.
Affedersin. Orayı tekrar okur musun?
Okuyorum. Kendimizi anlamadan, düşünceyi düşünmeden yaşamamız, kendimizi keşfedememe, ke-, keşfedememe, keşfedememiş olduğumuzdan çıkış yok.
E, Mehmet'e takılmış adam. Kış ya, meme yok tabii. Devam edelim lütfen.
Yok hocam. Hedeflerimize ulaştıktan sonra, tamam, hedeflerine ulaşıyor yani.
Hedeflerine ulaşmış mı?
E daha niye çıkış yok diyor ya, ulaşmış işte.
Vay be, Konya algısı değişti gözümde.
Biz önce bir Konya'ya ulaşalım.
Evet.
Pasta yedikten sonra Konya'ya yola çıkalım.
Biliyordum zaten, Kopenhag'ı ziyaret etmiştim Danimarka iki bin iki yılında. Orada demişlerdi Konya Türkiye'nin ne tarafında? Başka bir ülke sanıyorlardı.
Ben Kopenhag'da vilayeti zannediyordum Konya'yı, değil mi?
Aa, hayır.
Ha.
<coughs> Tam Konyalılar oraya gitmiş. Yarı Konyalılar kaldı bize.
Güzel. Aa, bu üzücü işte.
Devam edelim.
Hedeflerimize ulaştıktan sonra yeni hedefler koymamız yok oluş olduğundan çıkış yok. Emeksiz, mücadelesiz elde edilen değersizlerden değer yarattığımızdan çıkış yok.
Biraz daha yazsa devrim yapacaktı.
<laughs>
Ekmek yok. Biz pasta yiyoruz. Tek başına düşünüyor diye adam iyi bir devirde yaşadığını düşünüyor.
Pasta değerli mi? Ben şimdi çok sorgulamaya başladım. Vallahi sorgulamaya itti bunlar beni. Ne güzel pasta yiyordum. Gömdüm kafayı, pasta yiyordum.
Evet, işte felsefeyle ilgilenince böyle oluyor. Filozoflar sanıyorlar ki kendileri düşündüğünde tüm insanlık ilerliyor.
Of. Hocam düşündüm, ilerledi mi? Belki güneşin etrafında biraz.
En azından başlangıçta kalmış. Başlangıçta kalan ilerliyor. Bu da ilerlemiş. İlerlemiş sayabiliriz.
Olabilir.
Sen de <coughs> affedersin.
Düşünelim o zaman.
Başka mektup var mı sizde Gülsü Hanım?
Ben de vardı, okudum iki tane.
Son bir tane kaldı. Bunu açalım mı?
Siz bilirsiniz.
Hep kötü haber. Gerçi bu adam iyiydi. Bakalım, hiçbir kadın yazmış gibi değil bunlar. O nedenle hep erkek cümleleri. Bakalım artık sonuncusu.
Umarım yarı Konyalı değildir.
Evet. Bakalım bu kim? Hmm. Tekrar bir insan yazmış. Artık Olimpos'tan da mektup gelmiyor Gülsü. Eskiden tanrılar, tanrıçalar inerdi. Hermes mektup getirirdi Zeus'tan.
Ondan da bir hayır görmedik hocam.
Tabii ne zaman tanrılar bir armağan verse sakın alma. Bizim iyiliğimiz için değildir.
Arkasından laneti gelir. Ben almam tanrılardan hediye falan.
Elbette İksiyon'a yaptıklarını gördün.
Gördük.
Prometheus'a yaptıklarını gördün.
Görmez miyim?
Tantalos'a yaptıklarını da gördün.
Evet.
Tanrılar ne zaman bir şey verse büyük bir azap ve işkence. İşkenceyi ölümsüz kılarlar bizi değil.
Yok, ben ciğerlerimi seviyorum.
Tabii ki, çünkü sonsuz gençlik ancak Grek heykellerinde sürerdi.
Yemesin.
Gençlikte sürer sonsuz güzellik. Öyle ama düşünsene, yaşlısın ve sonsuz hayata sahipsin, ne yarar var? Tanrılar bize ölümsüzlüğü yaşlıyken veriyor maalesef.
Okuyayım mı?
Oku.
Devam ediyorum.
Tamam.
Bazen hayatta öyle anlar oluyor ki hele bu yaşlarda hiçbir çıkışım olmadığını düşünüyorum.
Başladık.
Günlük koşturma içinde sıkışıp kalıyorum. Bu kesin bir kadın sıkışıyor çünkü. Kadınların işi zor. Toplum onları sıkıştırıyor. Baskı altındalar.
Ya da öyle düşünüyorlar.
Ama Sartre'ın iki karakteri kadındı.
İki karakteri kadındı.
Evet, onlar da çok kötü kadınlardı onlar.
Çıkışı bulabildiler mi?
Bir, biri çocuğunu öldürmüş, diğeri de herifi öldürmüş. Ama adam eliyle kendisini öldürmüş.
İyi insan.
Aa, evet, bu kimin öldürdüğü değil, ölümün nedeni önemli bence katili bulmak için. Ölümün nedeni adamın kendisine kurşun sıkması oldu. Dolayısıyla silah suçlu.
Her şeyi de bizden biliyorlar.
Evet. Peki devam ediyorum. Sıkışıp kalıyorum. Ne geleceği görebiliyorum ne geçmişe dönebiliyorum. Okul, aile, meslek, kitaplar hiçbiri okuyarak azalmıyor. Çıkışsızlık vakitsizliğimle bile çakışıyor. Derin düşünmüş.
Hmm.
Kitaplar okuyarak azalmıyor, doğru. Ne yapalım biz? Okumayı mı bırakalım, yazmayı mı bırakalım?
Yakanlar da vardı.
Evet, maalesef.
Azaldı mı? Yok.
Maalesef birkaçını kurtardık.
Hah.
Ama yine de çok.
Çok.
Devam ediyor. Hayallerime ulaşamama korkusu, zamanın bu kadar hızlı gitmesi çıkışı daraltıyor. O dar bir çıkıştan bahsediyor.
Yaşlanmak diyor.
Bu Hristiyan olabilir. Çünkü dar geçitlerden bahseder sürekli İncil'de.
Hmm.
Tanrı'ya bağlarsa yine kötü inanç, amor. Çok kötü bu. Amor fati değil bu.
Ama muaf.
Kendi yazgısını sevmiyor. Çünkü çıkışlar dar.
Evet. Daralıyor muymuş yaşlanınca yol?
Evet, daralıyor diyor. Çıkışı daraltıyor diyor. Ee, ama bu yalnızca benim algım. Gerçekten çıkış olmayabilir. Herkes çıkışını özelleştirmiş. Bu da yanılsama sayıyor.
Hmm.
Ama bu yalnızca benim algım. Gerçekten çıkış olmayabilir. Kime soralım? Yani kendisi bilmiyorsa biz ne yapalım? Bizim gösterdiğimiz yerden giderse çıkışı bulacak mı?
Bazen ama her zaman bir yol bulma şansım var. Şansa bırakmış.
Eyvah.
Bizi de adres şans eseri mi buldu acaba? Rastgele mi yolladı?
Olumsaldır. Olumsal.
Olumsal mı bakalım peki?
Olumsaldır.
Çıkış e, benim onu görebildiğim kadar var ya da yok. Hmm, görecelileştirmiş.
Evet. Bir filozoftan öbürüne atlıyor yalnız.
Böyle bir göz kapan çıkarır adamı. Çünkü görmek ister her şeyi.
Belki gözlüklerini çıkarttırır.
Evet, belki gözlüklü biridir.
Hmm.
O zaman daha iyi göreceğini düşünüyor musun?
Hayır.
Bir söz ver. Bir söz var diyor.
Ha, var. Tamam.
Var. Bir söz.
Ben söz vermem çünkü. Aman.
Evet, sözünü tutmak zorunda değilsin.
Ay yok, tutmam.
Özgürsün.
Ha.
Özgürlük, e, özgür bir insan söz verebilir, sözünü tutmayabilir.
Tabii.
O özgür. Zaten insan kendisinde olmayan şeylerde çok cömert.
Ben Sartre'ı okudum okudum öyle anladım. Döneyin biri olmak işe yarar diye anladım. Yanlış mı anladım?
Evet, e, kesinlikle doğru.
Ben öyle anladım.
İşte zenginler e, sözlerde cömerttirler. Ama tüm çoraplarını öteki dünyaya götürürler. Paylaşmazlar. Gerçi onların ayakları pistir. Kim giymek ister ki?
Hı.
Sözü okuyorum. Bir söz var.
Okuyalım.
Odayı o kadar donattı ki çıkışı bile bulamadım. Oo, çok ilginç. Evet, oda tıka basa dolu. Evet, odaya eşyaları doldurursan o zaman çıkışı bulamazsın. Çıkış kapanır. Oda aslında çok geniş. Çıkış göremediğim tek yer ölüm. Ölene kadar hep bir çıkış var. Aa, adını da yazmış. Evet, İzmirli bir hanımefendi. yirmi üç Şubat iki bin yirmi beşte yazmış. Tarih de atmış.
Hmm, altmış.
Nasıl olur? yirmi Şubat yarın.
Doğru.
Bence bize cehennemden yollamış bunu.
Gelecekten mektup geliyorsa sıkıntı var.
Şu an bizi izliyor olabilir yukarıdan.
Evet.
Ee, pastayı da yedik, şimdi ayrılabiliriz.
Ve mektubu bir gün önce alacağımızı da biliyor. Var bir plan.
Her şey planlanmış.
Hadi gidelim. Hocam navigasyonu Konya'ya ayarladınız değil mi?
Peki, şu düşünen ipreli aracımla gideceğiz Konya'ya.
Şuradan. Hadi gidelim.
Buradan hareket edeceğiz.
Gidiyorum.
Ya peki. Kitabını unutma.
Lazım bunlar.
Şu mektubu anlamadım ben. Bir daha okumak isterim.